Herkese merhaba. iki bin yirmi beşin üçüncü dönem bilançoları hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Bugün Tavl Havalimanları'nın üçüncü dönem bilançosundan kısaca bahsedeceğim size. Öz kaynaklarını yüzde on dört arttırmış, net borç yüzde altı azalmış, duran varlık ve dönen varlık artmış. FAVÖK bölümü güzel artış göstermiş. Esas faaliyet karı, brüt kar ve satışlar aslında rekorların rekoru gibi görünse de bilanço biraz karışık. Karlılık altıda beş, büyüme altıda dört, borçluluk altıda bir. Tabi bu borçluluk çeşitli yerlerden gelen borçluluğu var. Artı hisse başı karlılık geçen senenin yarısı kadar bile üretememişken güzel yanı bir önceki dönemin iki katı hisse başı kar üretmiş. Bir önceki bilançodan daha iyi bir bilançosu var. Bu net. Öz kaynak karlılığı bizi ilgilendiren en önemli bölüm. Bu da yüzde iki nokta doksan beşten yüzde beş nokta altmış ikiye çıkmış. Bunlar hep bizi ilgilendiren önemli rasyolar. FAVÖK marjı da yirmi sekizden otuz dörde, aktif karlılık bir nokta seksene, yüzde bir bile değilmiş. Size şunu da göstereyim. P E G rasyosu üretememiş. Geçen senenin yarısından daha az hisse başı kar ürettiği için P E G rasyosu üretememiş ama piyasa değeri defter değeri civarında işlem görüyor. Firma değeri FAVÖK, F K ve net borç bölü FAVÖK bölümleri beni çok ilgilendiriyor. Ben özellikle havacılık sektöründe buraya bakıyorum. Net borç bölü FAVÖK'te bakmamız gereken bölüm. Yıllıklandırılmış FAVÖK marjı böyle artmaya devam ettiği sürece bilanço daha da iyi gelebilir. Net borç bakın tap seviyesinden aşağıya evrilmiş. En azından altmış üç milyardan elli dokuz milyar seviyesine gerilemiş. Bu güzel. Bunun devamı niteliğinde umarım net borç bölümü aşağılara evrilir. Yine yıllıklandırılmış FAVÖK de yukarıya böyle evrilmeye devam eder. Çünkü satışlar muazzam duruyor. Faaliyet karı hep yukarı evrilmiş. Net kar güzel duruyor. Bunlar hep güzel rasyo ama benim baktığım özellikle havacılıkta net borç bölü FAVÖK bunun bire yakın olması lazım. Bu alarm seviyesinde daha değil ama iki nokta elli yedi bölümünde olduğu için ben bir sonraki bilançosunda, yıllık bilançosunda, iki bin yirmi altı ilk dönem bilançosunda buralarda bire yaklaşacak mı diye özellikle bu bölümü takip edeceğim. Bu tamamen borçlarını kapatıp kapatmaması ve FAVÖK'ün sürdürülebilirliği ile alakalı olacaktır. Net bölümüyle ilgileniyorum. Yatırımcı olanlar için diyorum. Kalın sağlıcakla. Tavl Havalimanları için söyleyeceklerim bu kadar. Asla al sat tut tavsiyesi değildir.